Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konfor alanı hakkında konuşacağız. Ben bir psikolog değilim ya da bir psikiyatrist değilim. Bu konu hakkında profesyonel bir bilgim yok. Ama sadece bu zamana kadarki topladığım psikolojiyle ilgili, insan ilişkileriyle ilgili bilgileri aslında sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben psikolojiyi gerçekten çok seviyorum. Psikolojiyle ilgilenmeyi seviyorum. Ve aynı zamanda da antropoloji yüksek lisansı yapıyorum şu anda. Bu nedenle de aslında birazcık insana dair her şeye hakim olmak istiyorum. Bu yüzden sizle görüşlerimi paylaşmak istedim. Şimdi ilk olarak konfor alanı deyince hepimizin aklında bir şey oluşuyor zaten, bir tema oluşuyor. Adı üzerinde konfor alanı, yani bizim içinde kendimizi çok fazla konforda hissettiğimiz, güvende hissettiğimiz bir alandan bahsediyoruz. Hayatımızı biraz gözden geçirdiğimizde aslında bu alanın ne kadar bizim için, ne kadar o alanın içinde bulunduğumuzu hemen anlayabiliriz. Konfor alanının aslında insana nasıl zarar verdiğini aslında bir akademisyenimiz çok güzel anlatıyor, Sinan Canan. Sinan Canan bir sinir bilimci, aynı zamanda biyolog ve bu konfor alanına çok fazla aslında vurgu yapıyor Sinan Canan. Ona göre aslında konfor alanında biz kalmaya devam ettikçe yeni nöron ağları kurmuyor beynimiz. Çünkü yeni şeyler keşfetmiyoruz. Bu yüzden de gerilemeler başlıyor. Yani Sinan Canan diyor ki aslında diyor en rahat yer mezar. Mezarda insan çürümeye başlar değil mi? Çünkü orası rahattır, konforludur. Canlılık ise mücadele gerektirir. Bu nedenle de belli noktalarda, hayatın belli alanlarında küçük de olsa kendimize konforsuzluk yaratmamız gerekiyor diyor. Çünkü bu bizim gelişimimiz için çok önemli bir aşama aslında demek istiyor. Ve düşüncelerimizin de konforunu bozmamız gerektiğinden bahsediyor Sinan Canan. Yani bir kişiyle konuşurken mesela o bize zıt bir düşünce yapısında, bir dünya görüşünde olabilir. Bu kişiyi hemen yargılayıp kendimizden uzaklaştırmak mı doğru? Yoksa o kişinin fikirlerini, düşüncelerini dinlemek, onunla hemhal olmak belki de daha doğru bir şey olabilir. Bir kendimizi geliştirmemiz açısından orada biz belki de kendi düşünce konforumuzu bozuyoruz ve böylece aslında gelişimimizi de sağlamış oluyoruz. Bu konfor alanı ile ilgili birkaç örnek daha vermek istiyorum. Mesela ilişkilerle ilgili örnekler de verebiliriz buna. İki çift yıllardır birlikteler, artık birbirlerine karşı belki sevgileri kalmamış ama sadece konforlu olduğu için o kişi, yani o kişiyi bıraktığında belki Sevilmeyeceğini düşünüyor olabilir kişi. Bunun için o kişiyi bırakamıyor olabilir. Bu da bir konfor alanıdır ve gerçekten hayatın belli noktalarında bu alanları yakalamamız gerektiğini düşünüyorum. Bir de galiba konfor alanından kurtulmak deyince biraz aklımıza böyle büyük hareketler geliyor. Örneğin mesela ülke değiştirmek gibi bir şey geliyor olabilir. Ama belki de bu konfor alanını bozmanın ilk yolu bu kadar büyük bir adım olmayabilir. Yani küçük küçük adımlarla gidilmesi belki de hem bizim korkularımızı yavaş yavaş aşmamızda daha doğru bir yol olabilir. Önce ne de gerçekten biz kendimize böyle bir kafes yarattık, böyle bir konfor alanı yarattık, onu farkına varmamız lazım. Örneğin belki dil öğrenmekten korkuyor olabiliriz ve bunun için adım atmaktan korkuyor olabiliriz. O konfor alanında kendimizi sabitlemiş olabiliriz. Belki bunun için ufak bir adım atıp belki bir dil kursuna yazılmak yine bir orada konforumuzu bozacaktır bizim. Çünkü belki her hafta o kursa gitmek için bir çaba sarf edeceğiz, bir efor sarf edeceğiz ve böylelikle aslında konforumuzu bozmuş olacağız. Veya sosyal medyada daha az zaman geçirerek belki yine konforumuzu bozmuş olacağız. Telefona her zaman bakamayacağız belki. İşte arkadaşlarımızın neler yaptığını merak edeceğiz ama yine bakmayarak sosyal medyaya konforumuzu biraz bozmuş olacağız. Kısaca özetlemem gerekirse aslında konfor alanı dediğimiz durum bizi tamamen bilinmeyen olan korkumuzdan kaynaklanıyor. Çünkü eğer biz korkularımızı yenip bir adım atarsak bir bilinmeyenin içine giriyoruz. Konfor alanından çıkıyoruz. Ve orası konforlu değil çünkü geleceği göremiyoruz, tahmin edemiyoruz. Bu bizi korkutuyor o yüzden. Aslında yine videonun başında dediğim gibi her şeyin en temelinde korku yatıyor. Ama sınırlarımızı aşma cesaretini göstermezsek de gerçekten yeni bir insan olamıyoruz. Kendimizi keşfedemiyoruz. Ve bu ölümlü bir dünya için bana gerçekten çok saçma geliyor. Çünkü bir gün zaten öleceğiz ve kendimizi keşfetmeden ve bu hayatı keşfetmeden ölmek ne derece mantıklı? Bunu da size bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.